Herkese merhaba. İnternetten taksitli bir şekilde altın alışverişi nasıl yapabiliriz? Niçin bunu tercih ediyoruz? Kuyumculardan altın almak yerine internetten altın almanın avantajları nedir? Gram altın almak yerine bilezik almak neden tercih edilir? Taksitli altın alındığında nasıl bir vade farkı ortaya çıkar? Altın almanın tüm inceliklerini bu videoda beraber ele alıyor olacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle güncel altın fiyatlarımıza bakalım. Şu an güncelde has altınımızın satış fiyatı beş bin yirmi dokuz lira altmış iki kuruş, alış fiyatı beş bin on dört lira yirmi beş kuruş. Şöyle yirmi iki ayara baktığımızda yirmi iki ayar bilezikler dört bin yedi yüz doksan üç lira on dört kuruştan satışta, dört bin beş yüz altmış yedi lira doksan yedi kuruştan alışta, gram altınsa beş bin kırk dört lira yetmiş bir kuruştan satılırken dört bin dokuz yüz seksen dokuz lira on sekiz kuruştan ise alınıyor. Altın fiyatları son dönemde biraz yükselişte. Öncelikle altın alma alternatiflerimiz neler? Bunlardan bahsedelim istiyorum. Birinci alternatifimiz kuyumcuya giderek peşin veya kuyumcudan taksitle altın almak. İkinci alternatifimiz bankadan sanal altın almak. Üçüncü alternatifimiz online siteler üzerinden bilezik veya gram altın veya farklı altın türlerini satın almak. Bu üç alternatif arasında hangisini tercih etmek hangi durumda daha mantıklı? Şimdi ona bakalım. Birinci olarak kuyumcudan altın almayı konuşalım. Burada görmüş olduğunuz fiyatlar kuyumcudan alacağınız altın fiyatlarına yakın fiyatlar. Ben burada şuraya odağınızı çekmek istiyorum. Mevcutta siz bir kuyumcuya gidip yirmi iki ayarlık on gram bir bilezik almak isteseniz size yaklaşık kırk yedi bin dört yüz otuz T L gibi bir rakam çıkartacak. Gram altın almak isteseniz beş bin kırk dört lira gibi bir fiyat söylüyor olacak. Tamam, bu fiyatlara kuyumcuya gidip anında fiziksel olarak ürünü elinize alabiliyorsunuz. Parasını da çoğu kuyumcu havale de kabul ediyor. Havale veya nakit olarak veriyorsunuz. Burada hiçbir problem yok. İkinci alternatifimiz yine kuyumcudayız. Dedik ki biz bu gram altını taksitle almak istiyoruz. Alamıyorsunuz. Şu anki mevzu-, mevzuat gereği gram altın yirmi dört ayar ürünler taksitli olarak satılamıyor ve biz satın alamıyoruz. Ama yirmi iki ayar ürünlerde kuyumculardan üç taksitle satın alma imkanımız var. Peki nasıl oluyor? Kuyumcuya gidiyoruz. Diyoruz ki kırk yedi bin dört yüz otuz liraydı diyelim on gram yirmi iki ayar bir bilezik. Kuyumcuya gidiyoruz, diyoruz ki biz bir bilezik almak istiyoruz. on gram yirmi iki ayar, e, en ucuz işçilik, işçiliksiz yatırım amaçlı bir bilezik almak istiyoruz. kırk yedi bin dört yüz otuz lira diyor. Tamam, ben bunu kredi kartıyla almak istiyorum. Eğer bunu kredi kartıyla almak isterseniz kuyumcunun size söyleyeceği şey yüzde beşlik bir fiyat farkıyla size bunu kredi kartına tek çekim olarak satabilirim. Eğer ki ben bunu kredi kartına üç taksitle almak istiyorum derseniz o zaman yüzde onluk bir fiyat farkı olduğunu söyleyecektir. Aslında bizim diğer birikim yöntemler, yöntemlerine yaklaşıyor olmamızın sebebi burada saklı olacak. Bu bilgileri şimdi cebimizde tutalım. Şimdi diğer senaryoya geçtik. Bankadan sanal altın alacağız. Öncelikle niçin sanal altın diyoruz onu konuşalım. Hemen şuradan bir bankaya gidelim. Kuveyt Türk'e mesela girelim. Kuveyt Türk'e giriş yaptık. Şuradan hemen altın alım satım kısmına geldik. Eğer şu an Kuveyt Türk'ün internet bankacılığına giriş yapıp, e, gram altın almak isterseniz size beş bin on altı liradan bunu satıyor olacak. Siz bunu bozdurmak isterseniz de alış fiyatı kırk altı bin beş yüz kırk üç lira olacak. Burada birinci problem, bu alım satım işlemlerinizde size bir vergi çıkıyor olacak. Düşük de olsa bu vergiyi alım esnasında ödemek durumunda kalacaksınız. İkinci problem, mesai saatleri dışarısında altın almak isterseniz satış fiyatları oldukça yukarıya çıkıyor. Mesai saatlerinde bu rakam çok daha düşük oluyor. Bir diğer problem de alış ve satış arasındaki makas oldukça fazla oluyor. Bir diğer problem, altın sizin elinizde fiziki olarak olmuyor. Sadece bankada kaydi bir değer olarak sizin bir gram, on gram, yüz gram vesaire bir altınınız olduğu bilgisi sadece yer alıyor. Ve burada taksitli bir altın alma imkanınız olmuyor. Kredi kartından alma imkanınız da olmuyor. Mevcut, e, vadesiz hesabınızdaki parayı işte altın hesabınıza aktararak bir alım işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Evet, şimdi gelelim olayımızın asıl, şimdi gelelim asıl olayımıza. İnternetten taksitli bir şekilde nasıl bilezik alırız? Trendyol'a girelim. Buradan diyelim ki yirmi iki ayar on gram. Şöyle kabaca fiyatları birlikte bir bakalım. Mesela şurada on gram yirmi iki ayar ajda, ajda bilezik elli bir bin dört yüz doksan dört lira. Mesela burada elli üç bin sekiz yüz kırk iki lira. Burada elli bir bin dokuz yüz doksan dört lira seksen iki kuruş. Şöyle aşağı inelim. Mesela on gramlara özellikle bakmaya çalışıyorum. Mesela elli bir bin sekiz yüz otuz bir lira. İşte şu daha ucuzdu. Şurada elli üç bin dokuz yüz doksan beş gibi fiyatlar görüyor olacağız. Diyelim ki en ucuzun burası olduğunu şu an görüyoruz. Yani şu fiyat elli bir bin dört yüz doksan dört T L şu an için Trendyol'da en uygun fiyat. Biz bunu almak istediğimizde bakın şöyle bir avantajımız oluyor. Hemen girdik, baktık, dedik ki biz bunu alalım. Bakın bunu diyor ki bunu almak istediğinizde size bir güzellik yapıyor. Bunu size peşin fiyatına üç taksite ben veririm diyor. Bu gerçekten güzel bir imkan. Aslında bizim elde etmek istediğimiz imkan da bu. Şimdi bir de diğer sitelere bakalım. Trendyol'da en uygun gördüğümüz buydu. Bu dursun. Hemen şuradan bir de Amazon'a geçelim. Amazon'da yirmi iki ayar bilezik on gram diye çıktı. Hemen bakıyoruz. Şöyle reddet diyelim. Bak burada da ben daha önce fiyatları sizin için kabaca bakmıştım. Yine şöyle hızlı bir göz atıyorum. En uygun görünen şu Aga Külçe markasının on gram yirmi iki ayarlık bileziği elli bir bin altı yüz altmış bir T L olarak karşımıza çıkıyor. Trendyol'da ne kadardı hatırlayalım. Trendyol'da bu rakam elli bir bin dört yüz doksan dört liraydı. Burada elli bir bin altı yüz altmış bir lira. Şu an Trendyol'daki fiyat daha uygun. Devam edelim. Bir de İdefix'e bakalım. Yazdık yine yirmi iki ayar on gram bilezik diye. Şimdi burada bakıyoruz. Biz şu an en uygun ne görmüştük fiyat olarak? elli bir dört yüz doksan dört. Burada baktığımızda şuradan bir de, e, artan fiyat diyelim bunlara. Şöyle sekiz dokuz gramlar çıktı. Buradaki tuzaklara dikkat ediyoruz. Mesela Efil Gold'da elli bin altı yüz yirmi yedi liraya, değil mi? Sepette elli bin altı yüz yirmi yedi lira oluyormuş. Bakın burada da yine üç taksitte peşin fiyatına üç taksitte elli bin altı yüz yirmi yedi liraya on gramlık bir bilezik alabiliyoruz. Arkadaşlar aldığımız bu ürünler hangi arkadaşlar aldığımız bu ürünler hangi e-ticaret sitesinden olursa olsun güvenilir olmaları kaydıyla tabii ki size sigortalı kargo ile geliyor. Kanalımdaki shorts videolara bakarsanız kargonun size nasıl geldiği, kargoya verilmeden önce video kaydına alındığı, yine sizin de açarken video kaydını alarak açmanız gerektiği, ürünün kaç gram geldiğine dair bir tartı fotoğrafı, aynı zamanda yine ürünün satıcısına ait bilgiler, faturanız içinde olacak şekilde kapınıza kadar geliyor. Şimdi gelelim asıl soruya. Peki şunu fark etmişsinizdir. Mevcuttaki yirmi iki ayarın fiyatı dört bin yedi yüz doksan üç lira on dört kuruş. Bunu hemen Excel'imize eşleyelim. Dedik ki ürünün peşin fiyatı dört bin yedi yüz doksan üç lira on dört kuruş. Bu on gram fiyatı üzerinden geçecek olursak bir sıfır daha ekleyelim ve kırk yedi bin dokuz yüz otuz lira. Şimdi bu Excel'imizi de hemen büyütelim. Şimdi kırk yedi bin dokuz yüz otuz lira ürünün peşin fiyatı. Ürünün taksitli fiyatı ne kadar? Yani biz bu bileziği taksitli olarak şu an baktığımız kadarıyla en uygun İdefix'ten alabiliyoruz ve elli bin altı yüz yirmi yedi lira seksen beş kuruşa alıyoruz. elli bin altı yüz yirmi yedi lira seksen beş kuruşa alabiliyoruz. Kuyumcuya gidip peşin alsaydım ben bu ürünü Şu fiyattan alacaktım. Onun yerine hiç yerimden kalkmadan internetten ve üç taksitle almak istedim. elli bin altı yüz yirmi yedi liraya aldım. üç taksit aldım ve aylık ödemem on altı bin sekiz yüz yetmiş beş lira doksan beş kuruş. Arada ne kadar bir fark ödedim? Kuyumcudan peşin almaya kıyasla iki bin altı yüz doksan yedi lira yetmiş bir kuruşluk bir fark ödedim. Pekala. Peki benim yüzde ekstra maliyetim ne oldu? Yani peşin almaya göre benim bu ürünü taksitle almam bana yüzde olarak ne kadar fark ettirdi? Yüzde beş virgül otuz üç fark ettirdi arkadaşlar. Şimdi biraz daha hesabımızı derinleştirmeye başlayalım. Taksitli bilezik almanın avantajları birden fazla. Öncelikle birinci senaryodan başlayalım. Bir, eğer altın alacak paranız yoksa, paranız yok. Arkadaşlar bu senaryoda size aslında bir finansman vermiş oluyor. Önden, erkenci bir şekilde size altın alma imkanı sunuyor. Diyelim ki ikinci senaryo, altın alacak paramız var, paranız var ama bunu hemen vermek istemiyorsunuz. Bunun yerine bu parayı farklı yerlerde veya bu alışverişin karlı olup olmadığını anlamanın en doğru yolu, ben bu parayı vadeli hesapta üç ay boyunca tutsam, her ay sadece taksit tutarının içinden alsam, üç ayın sonunda bu para bana ne kadar getirir? Getireceği para, burası kritik arkadaşlar, getireceği para benim burada ödediğim yüz, toplam ekstra maliyetimden düşükse o zaman bir anlamı yok. Çünkü ben cebimde param vardı. Bu parayla altın almak istiyordum. Almadım. Bunu vadeye koydum. Örnek veriyorum. Vadeden iki bin iki yüz T L kazandım diyelim. E ama ben iki bin altı yüz doksan yedi T L bir fark ödemiştim. Ne olmuş olur? Ben dört yüz elli yedi T L üç ayın sonunda bir zarara girmiş olur. Ama eğer ki ben üç aylık vadeli yatırımımdan iki bin dokuz yüz T L kazandıysam iki bin altı yüz doksan yedi T L aradaki farka kıyasla yaklaşık iki yüz T L bir kazancım olmuş olur. Aslında burada asıl önemli olan şuradaki kazanç da değil. Burada asıl önemli olan altın fiyatları henüz ilerlememişken, yani birimiz, herhangi birimiz altın alıyorsak ilerleyen süreçlerde altın fiyatlarının daha yukarıya gideceğini düşünerek alıyoruzdur. Eğer böyleyse bugün aldığımız altın yarın aldığımız altından daha ucuz olacaktır. Eğer öyleyse de biz üç ay öncesinde elli bin altı yüz yirmi yedi lira seksen beş kuruşa altın alırsak bir arada yüzde beş virgül otuz üçü paramızı vadeye koyup işleterek kazanabiliyorsak ki arkadaşlar hemen bunun cevabını burada vereyim. Kazanabilir miyiz? Bugünün mevduat oranlarına bakarak kazanabiliriz. Çünkü şu an yıllık yaklaşık yüzde kırk beş gibi bir getiri var. Bu getiri hesabından belki ayrı bir videoda bunun hesabının nasıl yapıldığını da anlatırım. Yani bir paramız var. Paramızın içinden her ay taksit tutarı kadarını alıp o taksiti ödeyeceğiz. Kalan para hep vadede duracak. İşte üç ayda, altı ayda artık o vade sayısına göre bu kadarlık bir vadede biz peşin alsak mı daha karlı olurduk? Taksitle aldığımız için mi bir kârda olduk yoksa başa baş mı olduk? Bu sorunun cevabı matematiksel olarak gayet tabii hesaplanabiliyor. Ben size bugün için bu hesabın cevabını verebilirim. Yaklaşık yüzde yedi sekiz arası bir getiriniz olur şu anda. Yani üç aylık bir taksitte siz, e, peşin almak yerine üç aylık, e, vadeye koysanız, her ay taksit tutarı kadarını alsanız yüzde yedi sekiz civarı bir getirisi olur. Bunun içinden de vergiler falan kesilecek. İşte siz çok basitçe yüzde altı diye düşünebilirsiniz bunu. Peki şu an baktığımızda peki yüzde ekstra maliyet beş virgül otuz üç. Bu da satın aldığınız yere göre o anki kur fiyatlarını hesaplamasına göre satıcı sitelerin yani aracı sitelerin, pazar yerlerinin yani e-ticaret, Amazon, İdefix vesaire gibi komisyon oranlarında yaptığı değişikliğe göre altının fiyatı değişiyor. Bu değişikliğe göre de buradaki yüzde ekstra maliyet değişir. Örnek veriyorum, bu yüzde ekstra maliyetin yüzde on olduğu bir durumda e, mevduat getirisi de üç ayda yüzde altı olacaksa siz aslında yüzde dört bir zarar elde ettiniz. Eğer ki birinci senaryodaysanız bu sizin için hiçbir şey değiştirmez. Çünkü birinci senaryoda sizin paranız yoktu. Size altın alamıyordunuz. Size üç ay önceden taksitli bir şekilde altın alma avantajı sundu. Ama ikinci senaryodaysanız sizin cebinizde paranız var. Ve siz bu paranızı sadece şunu merak ediyorsunuz. Ben bu parayı bugün nakit olarak, peşin olarak alsam mı daha mantıklı? Yoksa taksitli alayım, yoksa taksitli alayım. Bu sayede paramı hem koruyayım hem de önden yüklemeli bir şekilde alımı yapabileyim. Bu senaryoda eğer ki aradaki makas yüksekse, yani yüzde ekstra maliyetimiz yüzde onlar, dokuzlar gibi bir noktadaysa bir zararımız söz konusu olacaktır. İnternetten taksitle bilezik almamız konusundaki merak edilen çoğu soruyu cevapladığımı düşünüyorum. Burada son olarak ekleme yapacağım konu şu olabilir. Aslında şu ikinci yönteme bir ek yaparak konuyu birazcık daha derinleştirmek istiyorum. Bu derinleştirme de videonun son kısmında sizi sıkmadan olabildiğince basit anlatmaya çalışacağım. Altın alımındaki zamanlama.
Arkadaşlar kredi kartımızla aldığımız için, şimdi kredi kartımız diyelim ki bugün ayın yirmisi, yirmisine de kesiliyor olsun. Biz gittik yirmisinde kesildi, yirmi birinde hemen aldık. yirmi birinde altın aldık. Bir sonraki ekstra kesimimiz otuz otuz bir gün sonra, diyelim ki bir sonraki ayın yirmisinde, yirmi bir on olsun burası. yirmi bir on birde diğer ekstremiz kesiliyor. Ne kadar fark var? otuz gün. Artı ne var? Ekstreniz kesildiği andan itibaren on gün sonra son ödeme tarihiniz oluyor. Yani artı bir on günde şuradan var. otuz artı on günden siz ilk taksitinizi kırk gün aslında ötelemiş oldunuz. O yüzden altın alımlarınızı ekstrenizin kesildiği günün hemen ertesinde yapmak size kırk günlük bir vade kazandıracak. Burası dikkat edilmesi gereken konulardan biri. Bir başka videoda neden birden çok kredi kartı kullanarak farklı ekstra kesim tarihlerini tercih etmeliyiz de değerlendireceğiz. Halk arasında işte kartlar arası takla atmak vesaire denilen yöntemin aslında tam olarak o anlamda değil ama erken yatırım yapmak, gram altın, elimizdeki altının gram miktarını erkenden artırabilmek veyahut da farklı alacağımız şeyleri erkenden alabilmek. Örnek veriyorum, yıl bitiyor. Yıl bitimi henüz gelmeden, e, zam geleceğini düşündüğümüz ürünleri önden satın almak için neden birden çok ekstra kesim tarihi olan kartımızı kullanmalıyız? Bunlardan da bahsediyor olacağım. Evet, bunlara değindik arkadaşlar. Son olarak değinmek istediğim bir konu var. Burada da kalemin rengini hemen değiştiriyorum. Bu sayfaya henüz sığmayacağı için hepsini bir siliyorum ve devam ediyorum. Burada da bahsetmek istediğim konu şu. Sizin cebinizde ne kadar vardı? kırk yedi bin dokuz yüz otuz T L vardı. Bu arada ikinci senaryodan bahsetmeye devam ediyorum. İlk senaryodakiler için bu tam olarak geçerli olmayacak. kırk yedi bin dokuz yüz otuz T L vardı. Biz gittik. Bu parayı mevduata koyduk. Şimdi kırk yedi bin dokuz yüz otuz T L'miz kenarda duruyor. İlk ay geldi. kırk gün sonra on altı bin sekiz yüz yetmiş beş T L'yi harcadık. Buraya diyelim ki şurası onuncu aydaki bir durumdu. Şuraya da on birinci ay diyelim. İsterseniz burada bir daha kalem rengini değiştirip şöyle on birinci ay diyelim. on birinci ayda da biz gittik. Altın fiyatı biraz daha diyelim yükseldi. İşte kırk yedi bin dokuz yüz otuzdan elli bin oldu diyelim. Yani düşerse bizim için daha iyi aslında satın alma anlamında. elli bin T L oldu. Bir daha aldık. Biz bunu da üç taksitle aldık.
Atıyorum bu sefer de işte on altı, on sekiz bin lira civarı bir taksitimiz oldu diyelim. on sekiz bin. Biz ne olmuş oluyor? Sürekli her ay altın alacak olursak hep üç ay önden gitmiş oluyoruz. Yani altın fiyatları her ne olursa olsun biz üç ay önceden altınımızı alıp cebimize koymuş oluyoruz. Burası da aslında taksitli yatırım yapmanın temel stratejilerinden biri. Çok basitçe ve fazla detaya girmeden anlattım. Videonun süresi bakıyorum epey uzadı. Sizin de dikkatiniz muhtemelen dağıldı. Ama farklı bir videoda taksitli birikim yapmanın uzun vadeye yayılmış halinden de bahsediyor olmak istiyorum sizlere. Bugün için kabaca şunlardan bahsettik. Kuyumcudan altın almak, bankadan altın almak veya internetten taksitli altın almak konularını ele aldık. Neden internetten taksitli altın almak bize daha fazla avantaj sağlıyor? Bunu konuşmuş olduk. Eğer ki kuyumcudan bu altını almış olsaydık, kuyumcuda dediğim gibi standart şu fark yüzde on olacağı için bizi avantaja getirmeyecekti. Eğer ki bir tanıdık bir kuyumcunuz ya da size bu anlamda yardımcı olabilecek bir kuyumcunuz varsa, buradaki oranı yüzde on değil de yüzde beş yaparsa, altı yaparsa direkt gidip o kuyumcudan da satın alımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. İnternetten almayı aslında doğrudan sevdiğimiz için değil ya da mahallemizdeki kuyumculara düşman olduğumuz için değil. Amacımız en az yüzde ekstra maliyeti üstlenerek bir ürünü, yani altını, yani bileziği satın almak. Arkadaşlar ben birikim adam. Daha fazla birikim, yatırım ve altın alım stratejileri için kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yorumlarda aktarımlarım üzerine değerlendirmelerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.